Enflasyon, faiz, resmi rakamlar ile sokaktakinin uyuşmadığı yönünde ciddi bir algı var. Ne diyorsunuz?
Abi bunların ilk misyonları belli ki öyle bir karar almışlar. Kimden kaynaklanıyor bilmiyorum. Topluma asla kötü haber verilmeyecek. Algı yönetimiyle toplumun morali daima yüksek tutulacak ve AK Parti performansı hiçbir konuda sorgulanmayacak. Mesela Elazığ'da deprem oluyor, vali hemen bakanın kulağına eğiliyor, diyor ki toplumdaki algı çok iyi diyor. Yani o kadar insan ölmüş, geceyi insanlar soğukta, sokakta geçiriyorlar. Toplum biliyor gerçek enflasyonun ne olduğunu ve devletin yayınladığı enflasyonun ne olduğunu. Aynı şey işsizlik için geçerli. Aynı şey faiz oranları, yani piyasa faiziyle bunların yayınladığı faizin alakası yok. Şimdi bu şeyi bahane olarak kullanacaklar, pandemiyi, koronayı. Ama ondan çok önce Türk ekonomisi zaten dibe vurmuştu. Bu pandemi üstüne tuz biber ekti. Çok ağır bir fatura bekliyor Türk milletini. Hatırlayınız 2019'un çok kötü geçeceğini, daha korona morona yokken piyasada bildikleri için 2019 seçimlerini 2018'e çektiler. Ne olacağını bildikleri için. Ama bu hem yanlış dış politika, hem sağa sola horozlanma, Trump'ın buna tepkisi, S-400'ler, Trump'ın senin ekonomini mahvederim tehdidi, Rahip Brunson olayının getirileri, bütün bunları İsrail'le olan ilişkiler, Doğu Akdeniz gazından dışlanma, her birini alt alta koyduğunuz zaman bunların da çok büyük etkisi var. Ekonominin yanlış yönetimi, Merkez Bankası Başkanı'nın Cumhurbaşkanı'nın emriyle değiştirilmesi, ardından söz dinleyen bir adamın getirilip faizlerin indirilmesi, ekonominin yönetiminin 80 milyonluk ülkede Cumhurbaşkanı'nın damadına bağlanması, Varlık Fonu'nun başına Erdoğan'ın geçirilmesi ve saçma sapan zihni sinir projeleri. Dünyanın en büyük havaalanını yaptık. Dünyanın en uzun asma köprüsünü yapıyoruz. Dünyanın en büyük cartı, en büyük curtu. Bunların tabii bir faturası da var. Türk milleti sandıkta yanlış karar verirse cüzdanda faturayı ödeyecek. Ödemeye de devam edecek. Dünyayı iyi günler beklemiyor ama Türk ekonomisini çok daha kötü günler bekliyor rakamlara bakınca.